Allah.
Nazlıcığım,
Anneciğim.
ne yapıyorsun sen?
Hiç.
Ay. Rüyada gibisin kaç gündür.
Aa, yo değilim.
Öylesin. Ben anlamam mı? Öylesin. Abin de öyle. Suratından düşen bin parça o. Abin şeye üzülüyor tabii. Ergun gitti ya. Hani kapattı dükkanı. Galiba ona üzülüyor. O.
Anneciğim ben sana bir şey söylemek istiyorum.
Söyledim, abine de söyledim ben. Dedim ki, <clears throat> dedim yani kendi kararı. Giden gider dedim, şimdi herkesin kendi hayatı var. Hiç öyle dedim. Arkasından ağlamaya gerek yok dedim. Abine de. Gitmiş yani. Kendi karar vermiş. Bir kız varmış Ergun'un sevdalı olduğu mahallede. Ondan gitmiş diyorlar. İşte. Demek kız şeymiş, okumuş bir kızmış da. Baktı Ergun da herhalde olacak gibi değil. Hani hiç denk değiller böyle. O işin sonu bir böyle selamete ermeyecek. Mutlu olamayacaklar dedi herhalde kendi kendine Ergun da. Öyle karar verdi gitti ya, helal olsun. Dedim ben de o kararı vermek de zor. Öyle gitmiş.
Peki bunu yani kim bilebilirmiş ki? Belki de çok mutlu olacaklar.
Bak kız okumuş diyorum. Okumuş kız. İşte Ergun'la ikisi bir mi? Kızın böyle kendine göre değil mi olması gereken, kendine göre bir kısmet bulması, evlenmesi, böyle işi gücü yerinde olan, SSK'sı geleceği olan biriyle evlenmesi gerekir. Ergun işte ne uzuyor ne kısalıyor. Çok iyi çocuk, çok iyi çocuk ama işte onun da durumu bela. <laughs> Diyorum ya, SSK'sı bile yok.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Onun da Bağkur'u varmış.
Tamam. <laughs> İşte evet de Allah yolunu açık etsin. Esnaf karısı olmak zor çünkü. Yani öyle güvence falan ama 3 gün kazanır, 2 gün kazanmaz. Yani görmüyor musun işte etrafta hep öyle. <sighs> Neyse yani hani öyle bir karar vermiş o da. Çekmiş gitmiş. Ne yapalım? Giden gider.
Peki ya Ergun abi geri dönerse? Yani inat ederse o zaman ne olacak?
Etmesin. Etmesin. Etmesin bu iş böyle sessiz sedasız kapansın gitsin. Hani en doğrusu bu. Bence. Bizim şimdi yani bizim işimiz değil. Biz karışamayız tabii böyle şeylere. Biz ilgilendirmez bizi de. Hani kızın bir abisi varmış. Diyorlar ki eğer görürse, duyarsa diyorlar. Parçalar Ergun'u diyorlar. Ben tanısaydım, o kızı ben tanısaydım var ya, derdim ki ona, hiç üzülme derdim. Vallahi. Geçer gider derdim. Unutursun derdim. Ha? Kendi yuvanı kur, anneciğin sana bulsun böyle hayırlı bir kısmet. Onunla güzelce hayatını kur, çoluğunla çocuğunla mutlu mutlu yaşa derdim. O kızı tanısaydım eğer. Gençlik hevesi geçer gider.
Gençlik hevesi. Geçer gider.
Geçer gider. Geçer gider.
Geçmezse?
Geçer geçer. Geçer geçecek. Geçecek neler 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 geçiyor. Bu mu geçmeyecek? Her şey geçer gider. Herkes de güzel güzel hayatına bakar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İşimiz gücümüz var bizim. Güzel güzel. Gidelim.
Ah yine hasret yağdı üstüme, sevdan kor oldu, düştü gönlüme. Bunca gün geçti.